Topraklarından
He, eh, ha.
ayrı koy. Beni bahtı kara eyleme. Ey Allah'ım, sana adam ettim. Ali ocağımıza kavuştuğunda sana dokuz mum yakacak.
Ah. Ben vereyim.
Kore'deki birliğimiz ile düşmanla göğüs göğüse savaştıktan sonra muharebeleri yarmış ve düşmanı ağır zayiata uğratmış.
Ben vereyim. Sen mi içeceksin baba?
Türk gücünü Kore'de de tanıtan Mehmetçik, düşmana karşı ayakta kalan askeri sayıdan kuvvetlenir.
Islandım. Su döktün üstüme benim. Sen de mi ıslandın?
Şimdi Milli Savunma Bakanlığı Temsil Bürosu'ndan verilen Subay Haber Operasyonu listesini okuyorum.
Hadi. İç babam iç. İç babam.
Şehit Piyade Yüzbaşısı Kenan Ceyhun, Piyade Üsteğmeni Bülent Çetiner, Er Ahmet.
Hı. Ee? Cadı. Cadı. Cadı kızım. Cadı babam. Cadı. Kaderdi. Anne de anne.
Ne oldu kız?
Anne neredesin anne?
Kendine gel.
Neredesin anne?
Alnından fırtına geldi. Ağzından gel.
Neredesin anne de?
Hadi yat.
Anne de. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ha? Babam. Kızım. Eylül'üm. Fotoğraf kılıfı da götürüyorsun kız. Hem telefon kılıfı hem fotoğraf makinesinin kılıfı. Ha? Anne krem şanti yapıyor bak. Oh, mama yapıyor anne. Anne mama yapıyor. Nereye bakıyorsun öyle?
Buyurun, buyurun, binbaşı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Kolay gelsin çocuklar.
Ne oldu baba? Nereden geliyor ses?
Dışarıda mı gidiyor genel?
Bırak kabloyu. Bunu çakacağım ben. Ne? Ne zaman çakacağım ben de bilmiyorum. Hadi gidelim anneye bakmaya hadi. Gidelim anneye. Hadi gel. Gel. Gel kızım. Babam gel. Gel babam. Gel. Hadi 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 hadi. Ne yapıyor anne? Ne yapıyor anne? Anne ne yapıyor? Anne mama mı yapıyor? Anne krem şanti yapıyor kızım. Mama yapıyor. Aa, bir yandan da şey yapıyor. Puding yapıyor sütle. Bir yandan da krem şanti yapıyor. Ya. Baba. Eylül. Şunun duruşa bak ya. Nasıl durdu ya? Kader. Kader. Şunun duruşa bak. Cadının duruşa bak.
Kızım. Ne yapıyor anne? Mama mı yapıyor anne? Ha? Dur şimdi dur. Ee, eh. Ee, eh. Ee, eh. Ben oturayım buraya da. Sen de mi geleceksin? Ne yapıyor anne kızım? Ha? Aa, yakalama onu. Olmaz baba. Baba. Ağza bak, ağza bak, ağza. Niye açıyorsun ağzını sen? Ne yapıyor anne? Elle bak. Annesi sana nasıl bakıyor? Eli, eli havada bak. Kader. Şuna bir bak, bir gül. Kader. Eh mama. Çilek mama. Mama. Ham. Ham yap kızım. Krem şanti, çilek. Hmm. <laughs> Her tarafı krem şanti oldu.
Aşkım. Bu sefer doğramayacağım. Böyle sana verdiğim gibi rendeleyip yeriz. Olmaz mı? Doğrayayım mı ben?
Sen bilirsin. İstediğini yap.
Kalırsa ne yapacağız krem şanti?
Nasıl kalırsın?
Fazla gelirse yani.
Niye fazla gelecek?
Annem gibi gibi buzluğa mı atak biz de?
At, bir şey olmaz ki ona. Süt, sütlü diye mi bozulur mu diye diyor sen.
He?
At buzluğa çıkarır yeriz ya.
Bir şey olmaz he?
Hiçbir şey olmaz.
Yok geçen anneler buzluğa atmıştı ya ondan dedim.
Ha. Kader artık tek el duruyor bu. Kendini salacak neredeyse. Bak sevince. Babam. Ne yapıyor anne baba? Ne yapıyor? Ne yapıyor anne? O dil ne? O dil ne? Dil ne? Salyaların akıyor cadı.
Heh, asıl kafamıza yesin asıl. Asıl koskoca şey kafamıza yesin. Kız asılma. Nasıl asılıyor bak ya. Abo. Kendini saldı asılıyor cadıya bak. <laughs> Babam. Ne yapıyorsun sen? Heh. Cadı kızım benim. Babam benim. Annem pudingi de yaptı. Oh. Akşama ziyafet var. Sen ne yapıyorsun kızım? Oyun mu oynuyorsun? Gelecek mi kucağıma? Gelecek mi kucağıma? Babam gelecek mi? Gelecek mi kucağıma? Ee, eh. <laughs> Kızım. Ne yapıyorsun sen?
Al Eylül.
Nasıl bakıyor? Mama çeşmeyi sık kadar. Mama.
Üstüne mi?
Kader getir. Bez getir.
Hı. Hı.
Kendi elini de sil çocuğun. Or oraları da siliyor. Kız her tarafın batırdın kız. Çocuk ne yapsın, ne anlasın? Şunun ağzını da başka şeylesin. Onunla değil.
Peçete. Hı.
Mama. Yedin mi mama kızım?
Heh.
Mama. Dur baba. Hmm. Mama. Anne. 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 Baba. Kıç sallıyor bak bak.
Geçen sefer daha çok olduydu. Niye böyle az oldu?
Daha yapsaydın karsaydın daha.
Vardım o yarına kadar gidiyorum hep böyle.
Bir şeyler anlatıyor bak sana. Bak bak kadar işaret ediyor bir şeyleri. Ne yapıyor anne baba? Kızım. Eylül'üm. Baba. Eylül'üm. Ha. O- Oraya mı gideceksin? Bak ya konuşuyor cadıya bak. Tek elle nereye gidiyorsun? Düşeceksin. Yürüyecek neredeyse cadı. Yavaş kafanı çarpmaz. Nereye gidiyor? Masanın altında ne arıyor? Yavaş kafanı. Yavaş. Biraz da fotoğrafını çekeyim kızın. on iki dakika olmuş.